Bismillah, Hirami Der, Hirami Ahmet Paşa İlim ve Hizmet Derneği olarak Doğu Afrika ülkesi Uganda'dayız, Kos Yetimhanesi'ndeyiz. Bugün buradaki kardeşlerimize iftar yemeğine katkıda bulunan Hirami Ahmet Paşa İlim ve Hizmet Derneği hayırseverleri, Çağlayan İlim ve Hizmet Derneği hayırseverleri hanım cemaati, Murat Durna, Cafer Gökçe, Erman Gürman, İsa İnce, Özlem İnce, Hasan İnce, İsmail Çeşmeci, Sultan Çelik, Adem Tümtüm, merhum Musa Gürman, merhum Onur Gürman, Monte Grup Yapı Sanayi, Serpil Gürman, Erman Gürman, merhum Gürman ailesi, merhum Kirman ailesi, merhum Hamarat ailesi, merhum Çoruh ailesi, merhum Purbay ailesi. Rabbim razı olsun. Ölmüşlerinize rahmet eylesin, kalanlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Hirami Ahmet Paşa Derneği, Allah razı olsun, Ramazan ayı boyunca buradaki kardeşlerimizi sevindiriyorlar. Bu hayırların devamı için sizler de dua ve desteklerinizi bekliyoruz. Rabbim sizleri ummadığı yerden rızıklandırsın. Amin.
Amin ya Rabbal alemin. Rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve kina azaban nar. Allahumma alimal ghaibi ve şehada fatir samawati wal arda rabba kulli şey ve malikahu. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika ve la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Ve selamu alel mursalin.
Amin, amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Hirami Der Derneği'ne. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.